Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hande Erçel'le Kerem Bürsin hakkında biraz bilgi konuşacağız. Fox T V'de yayınlanan ve kısa bir aranın ardından yenilenmiş hikayesi yazan sezonun yeniden başlayan Sen Çal Kapımı dizisinin başrol oyuncuları Hande Erçel ve Kerem Bürsin ile ilgili sevindiren bir haber geldi. İki ismin uyumlu enerjisi sinemada değiştirilecek. İki oyuncu için bir film projesi hazırlanıyor. Ancak proje için henüz tam olarak netleşmiş bir durum yok arkadaşlar. Yeni proje mevcut dizinin çalışmalarını durduramayacak. Yeni hikaye çalışmalarına devam ederek Sen Çal Kapımı devam edecek arkadaşlar. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza like atıp abone olmayı e, unutmayın arkadaşlar. E, anında e, kanalımıza like atın, anında yeni videolara siz sahip olun arkadaşlar. Bay bay.